Arkadaşlar merhaba. Şimdi iki bin on sekizde ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Dikkat ettiyseniz hemen hemen her sene buna benzer bir soru geliyor. ÖSYM sana bu tarz sorularda içeriğini verir. Yani ya bir metin verir ya da böyle bir şiir parçası verir. Bundan hareketle, yani genel olarak içerikten hareketle bazenleri dilini sorar. Yani üçünü birden sorabilir. Şunu demek istiyorum. İçerik, anlatım ve biçim özelliklerinin üçünü tamamen bir araya getirip ondan hareketle de sorabilir. Sadece içeriği vererek de onun yazarının kim olabileceğini sorabilir. Yani bu içeriği kim yazmış diye sana sorabilir. Bu içerik hangi döneme aittir diye sorabilir. Bu içeriğin hangi eserden, türden daha doğrusu alındığını sana sorabilir. Şöyle bak şimdi, içerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alındığı söylenebilir. Şimdi şu yukarıda yazdığım üçünü sana bir soru üzerine göstereceğim. Gelebilir mi? Gelebilir. Yüzde kaç? Yüzde yüz gelecek. Böyle bir soru. Bak şimdi, gözle, gözle komşu hakkını dinle beni. İster isen hak seve daim seni. Kırma gönlün, hoş geçin mümin isen. Dü cihanda, yani iki cihanda olmak istersen. Esen, yani iyi, sıhhatli, esenlikli diyoruz ya. Komşusunu, komşu komşu kim ederse bir huzur. Dü cihanda hak anı ede kusur. Sen bunu metni anladın değil mi? Sana bir öğüt veriyor mu? Burada bir öğüt var. Sen bunu yüzde yüz anladın. Gözle komşu hakkını, komşu hakkını gözle, ister isen hak seve daim seni. Yani komşu hakkını gözlersen, komşuna iyilik yaparsan hak daima seni sever. Kırma gönlün, hoş göçün, hoş geçin mümin ile, herkesle hoş geçin gibi gibi. Bak şimdi burada verdiği gibi içerik özelliklerinden hareketle bu beyit nereden alınmış olabilir? Surname neydi? Unutma. Bunu her zaman söylüyorum. Şıklarda verilen e, türlerin ne anlama geldiğini, içeriğinin ne olduğunu bil. Surname, padişah çocuklarının sünnet töreni ya da kızlarının evlilik törenlerini anlatır. Bu kıyafetname, insanların dış görünüşüne bakarak onların psikolojik e, özellikleri, duygusal özellikleri hakkında yorum yapmaktır. Unutma. Gazavetname, bak adı üstünde gaza, savaş olamaz değil mi? Seyahatname adı üstünde gezi. Bunlar değil. Pentname, öğüt. Bir de pentname deyince aklınıza kim gelsin unutmayın, güvahi, divan edebiyatında. Bak şimdi birinci özellik burası. Yani siyah kökü değiştireyim ben sana. İçerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki dönemlerden hangisinde yazıldığı söylenebilir. Şıklarda sana ne verecek? Halk edebiyatı diyecek, divan diyecek, tanzimat diyecek, servet fünun diyecek, diğeri ne olsun? Fecriati. Bak şimdi içerik özelliklerine baktın. Halk edebiyatında böyle bir şey genelde olmaz. Değil mi? Bu genelde bak hem diline baktın hem konusuna baktın. Genelde nedir? Pentname. Hangi dönemde yazılır? Divan edebiyatında değil mi?
Yine değiştireyim. Üçüncüsüne bak geçeyim. İçerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki şairlerden hangisinden alındığı söylenebilir? Doğru cevap kim olabilir? Demek ki doğru cevabın şıklarda öğüt kitabı, pentname yazan kişilerden biri olması gerekir, değil mi? Nabi'nin var, oğluna yazdığı ya da Güvahi'nin var, pentnamesi, değil mi? Ee, bu şekilde. Böyle bir soru gelebilir mi? yüzde yüze yakın böyle bir soru gelecek gençler. Güzel bir soru. Bakın dediğim gibi her sene ÖSYM sorar. İçerik sorusuna şuna dikkat edin. Divan edebiyatından da içerik sorusu gelebilir. Cumhuriyet döneminden de gelebilir. ÖSYM karışık sorar. Yine bakacağız. Gençler kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.